Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Iguanodon Ark Survival Evolved'de Iguanodon nasıl evcilleştirilir onu göstereceğim. Geçelim şimdi arkadaşlar. T-Rex'imizi bir durduralım. Arkadaşlar, Iguanodon'u evcilleştirmek için Iguanodon arkadaşlar normal otçul bir hayvan. O yüzden çok kastı ya. Telefonum o kadar kasıyor ki. Topluyoruz. Arkadaşlar, böyle bir sürü topladım. Bu da Gallimimus yumurtası. Saldırır mı bana? Yok, saldırmaz sanırım. Saldırırsa da öldürürüz. Geliyor mu ya? Ayak sesini duyuyorum ya. Şimdi arkadaşlar of, iki tane akrep var. Olamaz. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Ne yapacağız lan? Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaç kaç. Onlar beni yakalarlarsa pis ederler. Tek de öldürüyorlar adamı. Normalde öldürürdüm ama silahım yok, kırıldı. Diğer silahımın da mermisi yok benim. Bu da zaten kırılacak. Evet. Kesinlikle burada olmalı. Burada o Therizinosaurus var. Bu uzun pençeli. İguanodon bütün her yerde bulunabilecek bir hayvan. Susadık şimdi. O Dilophosaurus var. Lynx var. Bakalım buralarda var mı? Buralarda varsa hemen gideyim evcilleştireyim. Yani hiç Iguanodon'un bir tane var yani. Normalde çok iyi evcilleştiriliyor da. <clears throat> Lan bu iguanodon yok mu hiçbir yerde ya? Aşağı atlasam acaba? Hoppa! Ölecek miyim ya? Ölmem, suya düşüyorum. Lan suya düştüm. Nasıl ölüyorum? Ark böyle bir oyun ya. İşte. Pihomiye var. T-Rex sesli hayvan. Buralara bataklığa çok yakın. Bataklık var mı burada? Var var. Arkadaşlar ben bir tane iguanodon gözüme kestirip geleyim. Arkadaşlar buldum bir tane böyle 7 seviye 250'lik. Arkadaşlar bu hayvan çok ama bize saldırıyor böyle. Yumruk atıyor. Ellerini gördüğünüz üzere yumruk şeklinde. Bunu vurarak da yapabilirsiniz ama yay var. Yayla da vurabilirsiniz. Yani bence çok evcil, çok kolay evcilleşebilecek bir hayvan. Hoppa! Ağzına sıçıyor. Oo, canım az kaldı. Hayır. Lan gebersene. Bak kaçıyor kaçıyor. Lan bu ne? Oha, iki tane. Bu sürüler sürü halinde geziyormuş. Canım az kaldı. Lan nasıl çıktı kim ha? Oğlum bunlara bulaşılmaz. Bunlara bulaşılmaz. Bak şurada da bir tane var. Bak burada da bir tane var. Bunlara bulaşılmaz. Bunlar öldürür hemen adamı 2 dakikada. Aa, nasılsın? Üf, ulan oğlum ödüm koptu lan. Bunlar sürü halinde geziyor. 4-5 tane sürü halinde geziyor. Lan bak şimdi ha geberteceğim. Lan bunu beynini. Oğlum bak. Oğlum bak git. Bak git lan, belanı benden bulma abi ya. Belanı benden bulma ya Dilo. Dilo belanı benden bulma. Ben geberteceğim oğlum seni. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Pislik. Tükürüyor ya salyası. Salyasını. Ölüyorum oğlum, canım bir. Ya şurada iguanodon var. Onun Canım dolsun. Tamam, şimdi canım dolar. Oyunda en tatlı hayvan bu ya. Var ya. Hele sen bir gel gel. Hele sen bir gel. Oğlum ne yapıyor lan? Gel lan. Bu işte böyle. Oğlum hadi lan, biraz hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Ya sen ne gel benim işime. Bu neymiş? Arkadaşlar, bunun yeme şeyi dolsun. Geleyim öyle ben. Ve doluyor. Hadi ya, biraz hızlı dol ya. Tam yani. Of. Arkadaşlar, işte evcilleştirme bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala ve videoya like ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.